Yaradılış konusu benzer anlatımlara sahip olsalar da inanç, bilim ve felsefenin henüz üstünde uzlaşmadıkları bir konu. Bu uzlaşamama halinde sorun yok. Zira farklı bakış açıları ve yaklaşımlar olmadan hakikati arayamayız ki. Hakikatin nuru fikirlerin çarpışmasından doğar derler. Haydi gelin bugün Yunan mitolojisindeki yaradılış hikayesinden hep birlikte feyz alalım. Hollywood filmleri sayesinde antik Yunan mitolojisi denince hemen akla Zeus ve Olimpos panteonu geliyor. Zeus'un yıldırımı, Poseidon'un tridenti, Hades'in miğferi ve benzeri silahlar tanrıların dünya üstü güçleri kullanmalarına ve hükmetmelerine imkan verirdi. Kullandıkları silahların yanında bu tanrılar şekil değiştirmek, muazzam fiziksel güce sahip olmak, ölümsüzlük ve kendini yenileme, yaşam vermek gibi insanüstü doğal güçlere de sahiplerdi. Ve işin en ilginç yanı insani yanlarıyla birbirleriyle savaşırlar, rekabet ederler, sevişirlerdi. Peki bu tanrılar oyunu acaba nasıl başladı? Her şeyin başlangıcı neydi? Antik Yunan'da mitoloji yaratılışı nasıl anlatıyordu? Antik Yunan tanrılarının kökeni ve soy ağacını anlatan Hesiodos'un Theogonia, Tanrıların Yaratılışı adlı eserinde şöyle yazar. Başlangıçta hiçbir şey yoktu, sadece kaos vardı. Geniş ve karanlık bir ıssızlık. Bu boşluktan yaratıcı güç ortaya çıktı. Yani hiçlikten varlığa bir geçiş süreci. Kabala hiçlik halini mutlak hiçlik anlamına gelen Ayn olarak ve sonrasında Ein Sof yani mutlak varlık olarak tabir ediyor. Hinduizm ise Para Brahman ve Brahman diyor bu sürece. Daha sonra ortaya bir dualite hali çıkıyor. Anot ve katot veyahut eril ve dişil ülke. Yunan mitolojisinde ise Orfion ve Euronom. Euronom bir güvercin şekline bürünür ve büyük bir yumurta yumurtlar. Yumurta kadim bir doğurganlık sembolüdür. Orfion bu yumurta etrafında dolanarak yumurtayı çatlatır ve yumurtadan tüm kainat, Uranos yani gökyüzü, dünya yani toprak ana Gaia ortaya çıkar. Sonrasında Orfion ve Euronom Olimpos dağına yerleşirler. Bir başka anlatımda ise ilk güç yaratıcı Gaia'dır ve kaostan sonra kendi kendisine Pontos ve Uranos'u, gökyüzünü meydana getirmiştir. Gökyüzü Uranos ve Gaia birlikte olurlar. Bu birleşmeden dünyadaki ilk varlıklar ortaya çıkar. Gaia ve Uranos'un yarattığı ilk ırk 12 Titanlardır. Titanlar dünyanın ilk efendileri. Kronos'un liderlik ettiği Titanlardan sonra Zeus'un liderlik ettiği, modern zaman çocuklarının daha fazla bildiği Zeus'un yönettiği o Olimpos tanrıları ortaya çıkacaktır. Titanlardan sonra 50 başlı 100 kollu devler yani Hekatonheirler ortaya çıkar ve sonra üstün metal işleme becerilerine sahip o tek gözlü Kiklopslar.
Kiklopsların güç ve becerileri Uranos'u rahatsız ettiğinden Uranos onları yer altına Tartarus'a sürer. Çocuklarının Tartarus'a gönderilmesine kızan Gaia'nın kışkırtmasıyla birlikte oğul Kronos babası Uranos'u hadım eder. Babası Uranos'u bir orakla hadım eden Kronos kardeşlerinden Rhea'yı kendisine eş seçerek Titanların başına geçer. Tarih tekerrürden ibarettir derler ya, işte o misal Zeus daha sonra Kronos'u Titanomakhia adlı verilen büyük bir savaş ile devirecek ve kendi hükümdarlığını kuracaktır.